Bursa'da kaydedilen ilginç bir görüntüyle devam ediyoruz. Dün akşam saatlerinde yatırın içinde yatan adamı görenler büyük şaşkınlık yaşadı. Adam yatırın tapulu malı olduğunu iddia ediyordu.
Tapulu malım dedi, yatırın içine girip yattı. İlginç görüntüler dün akşam Bursa'da kaydedildi. Yıldırım ilçesindeki Karadavut yatırında bir adamın yattığını görenler büyük şaşkınlık yaşadı. Hemen polislere haber verdiler. Polisler adamın neden yatırın içinde yattığını sordu. Aldıkları cevap onları daha da şaşırttı. Adam yatırın tapulu malı olduğunu iddia ediyordu. Polisler adamı ikna etmeye çalıştı ama bu zor oldu. Adam yatır benim deyip yatmaya devam ediyordu.
Kenarında yatabilirim diyor. Bak çıkıyor içinden.
Hem vatandaşların hem de polisin şaşkınlıkla izlediği adam bir süre sonra polisin ikna çabalarına karşılık verip yatırdan çıktı ve polis merkezine götürüldü.
Efendim bu haberle noktalıyoruz Beyaz Ana Haber'i. Yarın yine saatler 18.30'u gösterdiğinde biz yine karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.